Herkese merhaba arkadaşlar. Borsa Ustam YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün inceleyeceğimiz hisse Ege Endüstri. Bu hisseyi nereden buldum? Arkadaşlar siz Telegram'dan rica ettiniz. Ben de ricanızı kırmayıp bu hissenin incelemesi yaparım. Eğer siz de bir hissenin incelemesi istiyorsanız ya YouTube yorumlarında ya da Telegram grubumuzdan bana bildirebilirsiniz. En kısa zamanda elimden geldiğince incelemeye çalışıyorum arkadaşlar. Ki video geçmeden önce Borsa Ustam YouTube kanalına abone olsanız sevinirim arkadaşlar. Hemen geçelim videoya. Ege Endüstri'nin bir özet bilgilerine bakalım arkadaşlar. Özet raporu. Arkadaşlar satışın %51 arttırmış. Normal bir artış. Güzel, tam güzel diyemeyeceğim ama normal bir artış arkadaşlar. Çok büyük bir büyüme görmüyoruz. Brüt kar %39, esas faaliyet karı %25, FAVÖK %34, net karı %32 artmış. Öyle normal seyreden bir şirket olduğu görüyoruz. Abartı bir yükseliş göremiyoruz maalesef ki. 595 milyondan yaklaşık 895 milyon satışları artmış. Güzel bir yükseliş. Çeyreklik FAVÖK 190'dan arkadaşlar 315'e çıkmış. Güzel bir yükseliş. Çeyreklik net kar da aynı şekilde artmış arkadaşlar. İyi yani. Fena değil. Arkadaşlar burada kişi sahiplerine baktığımızda %36'sı halka açık olduğu görüyoruz ki %36 %40 bandı iyi karşılanan bir banttır çoğu kişi tarafından. O yüzden fena değil diyorum. Burada hemen bir bilanço bakalım. Bilanço önemlidir. Toplam dönen varlıklar 2.1 milyardan 2.8 milyara artmış. Çok yüksek bir artış değil arkadaşlar. Toplam duran varlıklar mükemmel artmış. 772 milyondan 1.5 milyara artmış. Bu gerçekten güzel bir artış. Buna güzel bir artış derim ben. Bu mükemmel artmış diyebiliriz arkadaşlar. Toplam varlıklarda 2.8 milyardan 4.3 milyara, yani kötü demeyeceğimiz bir artış diyebiliriz arkadaşlar. Toplam kısa vade yükümlülükler 484'ten 790'a iki katı artmış normal olarak. Toplam uzun vadeli yükümlülükler 868'den 1.2 milyara. Bu normal bir artış. %50 çok büyük bir artış değil arkadaşlar normalde. Tabi borçluluğu yönetebilir mi şirket, orası ayrı mesele. İnşallah yönetebilir. Toplam öz kaynaklar 1.5 milyardan 2.3 milyara, güzel bir artış. Burada toplam kaynaklardan bahsetmiştik. Burada gelir tablolarına baktığımızda arkadaşlar yurt içi satışlar falan çok detaylı geçmiyor arkadaşlar. Bunda çok detay vermemişler. Biraz sıkıntılı o anlamda. Onun dışında rakip analizine bakalım. Rakip analizi her zaman önemlidir arkadaşlar. Burada bizim rakip analizimiz piyasa değerinin en yüksekliğinde. Ege Endüstri zaten en yüksek. FK piyasa değeri defter değerine baktığımızda birazcık büyük geliyor. 15 piyasa değeri defter değeri mi? 30 FK mı? Ne yüksek ama toplamlarına baktığınızda arkadaşlar kategoriye, otomotiv yan sanayiye baktığımızda aslında kötü olmayan bir FK ve piyasa değeri defter değeri oranı olduğu görüyoruz. Çünkü FK 10, 15, 20, 140, 755, 1300'ler bile var arkadaşlar. Birazcık normal karşılanabiliyor herhalde bu sektörde gördüğümüz kadarıyla. O yüzden çok abartı yüksek bir FK piyasa değeri defter değeri olduğunu şahsen düşünmüyorum ki başkaları yüksek diyebilir. O onların kararı arkadaşlar. Burada hakkımızda kısmından bakabiliriz arkadaşlar. 45 yılı aşkın bir süredir bu işi yaptıkta 500'den fazla çalışanları olduklarını söylüyorlar. Onun dışında burada fabrikaların üretim tesislerimiz var.
Şurada arkadaşlar iki tane fabrikaları var ve üçüncü fabrikayı yapım aşamasında olduğu söylüyorlar. Üçüncü fabrika açıldığında tabi satışları da üretimleri de katlanacaktır. Tabi alıcı bulabildikleri takdirde 3 fabrikayı çalıştırmak, 2 fabrikayı çalıştırmaktan çok daha fazla üretim demek zaten mantıken. Egen hisseye geldiğimizde, fiyata geldiğimizde herkesin kolay kolay alabilmeyeceği fiyatlar. Aslında ben bunu şey olarak düşünüyorum arkadaşlar. Nasıl kriptoda meme projeleri var. Bol sıfırlı arkadaşlar. Mesela bir kuruş bile etmiyor proje. O kadar önünde sıfır var yani. Belki 5-6 sıfır var. Bir kuruşun %1'i, binde 1 ediyor. Bu borsada da tam tersi bir sistem var arkadaşlar. Böyle 10 bin lira, 12 bin lira, 15 bin lira, 20 bin liralık hisseler var. Bu da tam tersi bir sistem dönüyor borsada şahsen. Burada 5 yıla geldiğimizde çok deli bir kar olduğunu görüyoruz. %2, 2000 yani kaç 27-28 kat arttığını görüyoruz ki bu mükemmel bir artış. Benim çok basit bir sistemim var arkadaşlar. O basit sisteme göre bakalım ne kadar aşağıda arkadaşlar. Zirveden yaklaşık şu anda %23 aşağıda. %30, %40 aşağıdan yakalayabilmek her zaman riskinizi daha minimize eder. Bu şu belirteyim, anlattıklarım ben açıkladığım hiçbir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Neden daha iyi arkadaşlar? Şimdi düşün. Sen şurada tavan yapmaya başladı, ilerliyor. 12.000'den aldın arkadaşım. Bak şurada sen %20 zarar ettin. Şu anki haliyle %15 zarardasın. Ben buradan aldım diyelim arkadaşlar. Ben şuradan aldım 10.600'den. 10.600'den demeyeyim de 10.000'den aldığım takdirde misal veriyorum bak. En basitten 10.000'den aldığıma göre ben rahatıyla arkadaşlar 7-8 bin liraya bile düşse senden kat kat zararda olacağım. Çünkü ben alttan toplamışım. Alttan toplamak yani hangi hisseye bakarsan bak yani düşmüş fiyattan yakalayan zaten çoğunlukla ana parayı kazanıyor. Sen kazansan kazansan Allah aşkına şuradan giren adamın kazanacağı para maksimum mesela %10'u görmüş arkadaşlar. %10'luk bir para için şu kadar belki ne kadar parayı riske attı. Tavan tavan giden hisseye girdi. Belki kimi hissede tavan tavan devam ediyor. Bu tabanın altına düşmeyebilir ama yine de ben o riske girmeyi tercih etmeyen bir insanım. Yani piyasada arkadaşlar kaç yüz tane hisse var. Ben gidip niye bu fiyattan alayım mesela? Ki arkadaşlar bunun yani riskimizi minimize edeceğimiz seviyeyi söylersem şu anki fiyatta bir hemen tekrar yapalım. 14.000 liradan yaklaşık ne yapmamızdan 9.600 liranın aşağısı daha riskimizi minimize edecek fiyatlardır ki biraz FK ve piyasa değeri, defter değeri biraz pahalı olan bir şirket her an sıkıntılar yaşayabilir tabii o anlamda da. Ama özet raporu satışını ve net dönem karını arttırmaya devam ettiği sürece tabii 9600-8000 arası riskimizi çok daha az minimalize edeceğimiz bir noktadır. Çok büyük bir kriz dönmedikçe arkadaşlar. Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkür ederim. Borsa Ustam YouTube kanalına abone olursanız çok sevinirim. Gerçekten küçük de olsa siz için küçük ama benim için büyük bir destek arkadaşlar. Gerçekten motivasyonumu oldukça arttırıyor abone olmanız. Ve arkadaşlar Telegram grubumuzun linki açıklamada, oraya katılırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.